Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dürüstlüğü, eminliği bu seviyedeydi biliyorsunuz. Kendisine Muhammedül Emin derlerdi. Kureyş zamanında daha evvelde Beytullah çeşitli zamanlarda tamirata uğramıştır. O tamiratlardan birinde Hacer-i Esved'i de yerinden indirmişlerdi biliyorsunuz. Kabileler arası kılıçları sıyırdılar. Biz daha şerefliyiz, biz daha şerefliyiz. Hacer-i Esved'i koymak bize aittir. Dediler ki dur birbirimize girmeyelim. Şu Safa tepesinden ilk gelen zatı hakem tayin edelim. Onun hakemliği üzere şeyi halledelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daha o zaman peygamberlikle görevlendirilmemişti. O çıktı geldi, dediler ki Muhammed Emin geliyor. Biz onun hepimiz hakemliğine razıyız. Bu şekilde emanet sahibiydi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Emaneti ne derece ileri seviyede olduğunu hepiniz bilirsiniz. Hicrete giderken Medine-i Münevvere'ye Hazreti Ali yerine bıraktı. Ve dedi ki ya Ali, bu müşriklerin bende emanetleri var. Bunların hepsini sahiplerine ver, ondan sonra gelirsin Medine'ye. Düşünün, can düşmanları onu öldürmeye karar veriyor. Memleketinden çıkarıp hicret ettiriyorlar Medine-i Münevvere'ye. Ama emanetleri hala onda. Allah inşallah bu sıfatla da hepimizi sıfatlanmayı nasip müyesser eylesin. Verdiği sözde durmaya gelince daha peygamberlikle görevlendirilmeden evvel Abdullah isminde birisiyle ticaret yapıyordu. Onunla bir yerde sözleşmişlerdi. 3 gün her sabah geldi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Gece karanlık oluncaya kadar orada bekledi. Adam verdiği sözü unutmuş. Üçüncü gün geldiğinde de ey delikanlı sen beni 3 gündür burada beklettin dedi. Hepsi o kadar yani. Verdiği söze de bu şekilde riayet ederdi. Onun ne derece riayet edilmesini istediği işte Bedir Harbi'nde belli Huzeyfetül Yaman'la hadiste adı geçmeyen diğer iki sahabe gelip dediler ki ya Resulallah biz buraya geliyorduk size yardım etmek, iştirak etmek harbe ama Kureyş müşrikleri bizi yakaladı. Siz Muhammed'e yardım etmeye gidiyorsunuz dediler aleyhisselam. Biz de söz verdik size yardım etmeye gelmediğimize. Şimdi ne yapalım? Siz oturun dedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Bize verdiğimiz sözü yerine getirmek düşer. Allah'ın yardımı kafidir ki orada bir nefese ihtiyaç var. Değil iki tane böyle güzide sahabeye. Biz ilk gittiğimizde 35 sene evvel Medine'deki Mısırlardan duyardık. Kizb ebyat diye, beyaz yalan diye. Bugün Türkiye'de de bu lafı söylüyorlar. Yalanın beyazı veya siyahı kırmızısı yok. Yalan yalandır netice itibariyle. Müslüman katiyen yalan söylemeyecek. Yani imanımızı burada kuvvetlendirip bu iman üzere yaşayıp o iman üzere ölmenin temel şartlarından biri. Tabii ki başta Allah'a iman ettikten sonra bunların yapılması esas. Birincisi dürüst.
olmak. Arkadaşlar mesela dürüstlük cahiliye devrinde bile cahil şeyler arasında ne kadar şey idiyse Abdullah bin Ureykit Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la sözleşmişti. Onları hicrete götürmek için yol delili olarak geldi biliyorsun. Ve 3 gün sonra şeye gelip Sevr Garı'na gelip oradan alıp götürecekti Nebi Aleyhisselatü Vesselam. O adam verdiği sözde durdu. Halbuki Kureyş 200 deve mükafat şey ettiler. 200 deve o gün akıl almayacak büyük bir rakamdı. Ama adam orada söz verdiği için Müslüman olmadığı halde sözünde durdu. Verdiği söze riayeti bir başka örnek Amr bin Ümeyye Damri radıyallahu anh Allah Resulü tarafından gönderilip iki kişinin boynunu vurmuştu Mekke-i Mükerreme'de. Geri döndü. Tekrar Nebi Aleyhisselatü Vesselam şu üç kişiyle şey edilmesini, ben gideyim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sen daha yeni geldin. Evine de uğramadın. Başka birini göndereyim dediyse de yok ya Resulullah ben bu işe ehilim. Halbuki Medine'ye kadar arkasından da kovalamışlardı kendisini. Mekke-i Mükerreme'ye gitti. Yalnız yolda giderken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir sahabeye gönderdi. O gönderdiği üç isimden Ebu Süfyan'ı bıraksın. Cenab-ı Hakk'ın onunla görülecek hesabı var dedi. Mekke-i Mükerreme'ye geldi. Ebu Süfyan'ın kapısına gelip ben işte bir garip birisiyim. Sana iltica edip sığınmaya geldim. O da dedi ki Amr bin Umeyye Damri de olsan senin ilticanı kabul ettim dedi. Sana zamin oldum, kefil oldum dedi. Ebu Süfyan daha Müslüman değil o zaman. Kureyş müşrikleri toplanmışlar. Amr bin Umeyye Damri'yi nasıl yakalar Medine'den getirir, bu yaptığı şey üzerine cezalandırırız diye onu konuşuyorlar. O da onların arasına girip oturuyor. Yani o zattaki imanın seviyesine bakın. Karanlık. İşlerinden biri diyor ki vallahi bu Amr'dır diyor. Şu Amr'dır değildir. Zannederim İkrime radıyallahu anh olacak onu söyleyen. Amr olduğunu anlayınca kılıçları sıyırıyorlar. Vallahi diyor ben buna zamin oldum, kefil oldum diyor Ebu Süfyan. Eğer bunun kılına zarar verirseniz kılıcı koymuş o zamanki adet üzerine, şu kılıcın üzerine kendimi bırakır intihar ederim. Yani bir müşriktir o zaman, Müslüman değil daha kendisi. Allah Resulü'ne de harpler etmiş bir adam yani, verdiği söze bakın. Ve Hazreti Amr'ın bir kılına zarar gelmesin diye oğlu Muaviye'yi radıyallahu anh ta şeye kadar, Medine'ye kadar kendisini selametle götürmek için yol arkadaşı etti yani. Onun için geldiğimiz şeyi bir düşünelim. Nereden nereye geldik? Yani şu andaki toplumdaki bozulmayı teemmül edelim. Ne hale gelindi yani. Müslümanlar bunların hepsini ne seviyede tatbik ediyor, nasıl şey ediyor? Bunları iyi düşünmemiz lazım. Yani iyi bir Müslüman olabilmemiz için tabii ki sünnet-i seniyeye ittiba edeceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da en çok ehemmiyet verdiği bunlar idi.